Sevgiyle. Şincük. Demek ki ne yapacağız? Ne yapacağız? Neşeli olacağız. Neşeli olacağız. Neşeli olacağız. Neşeli olacağız. Neşeli olmayı öğreneceğiz. Bunu öğrenmek için bir fikrim var. Anti ciddi hareket demişim. Bak benim harekete bağlanıyor. Hani toplumsal kölelik ve hasta ruhlar ve beyinler için ne yapabiliriz derseniz pek diyeceğinizi sanmıyorum ama neşe zaten başlı başına her bir bokun ilacıdır demişiz. Nokta. Tüm bu açıklamalardan sonra sıra geldi anti ciddi hareketin becerilebilmesi için uygulamamız gereken reçetelere demişiz. Şöyle indirelim. <clears throat> 1. Rahat kölelik demişim. Evet, burada zaten rahat köleliği anlatıyoruz. Bir insan avatara sahip bir ruh öz olarak minimum düzeyde sahip olman gereken yaşam ve varlık bilgisi ahanda budur demişiz. Minimum düzeyde sahip olman gereken. Bundan aşağısı insan avatarı olarak kabul edilmiyor ne yazık ki. Bu maddeler sayesinde daha sağlıklı ve sağlıklı bir kölelik süreci yaşıyorsunuz. Yalnız bu seviyede tekamül işi biraz zor. Çok ağır ilerliyor. Epey bir sancılı oluyor. Bir sürü avatar eskitiliyor. Vesaire vesaire. Vesaire. İnanamayacaksınız ama tüm bu bilgiler bedava. Da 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 da. 1. Tekamül. Bu her yerde var. <clears throat> Yani gelişmek zorundasın. Yani burada böyle mal gibi yiyip içip sıçıp sevişip çoğalıp ona buna saldırıp ondan sonra onu bunu sömürüp egonu besleyerek bir yere varamazsın. Tekamül edeceksin. Tabi bu arada bu evrim, gelişim, tekamül herkesin dilinde, herkes de bunun ustası yani. Hele Twitter'ı bir aç. Uuu, neler neler. Yani büyücülük mü ararsın? Falcılık mı ararsın? Geleceği mi haber veriyor? Vermiyorlar. Deprem yerleri, deprem bilmem değerlerimi söylemiyorlar. Neler neler, kafayı yersin. Yani Kelimeler ve yani level atlamalısın. Sonsuz levelli bu. Bitmeyen bir video oyunu gibi düşün. Ve bir sürü karakter, bir sürü giysi, her şey sonsuz. Bunun tadını çıkaracaksın sadece. Oh, bu niye ısınıyor ya? Cayır cayır her seferinde. Oynatacağım şimdi, götümde patlayacak. Oo, ateş gibi olmuş. Şuraya bak. Sanırsın bir bok yapıyorsun. Yani tekamül etmezsen aynı levelde takılır kalırsın. Hatta belki önceki levellere bile düşebilirsin yani. Mümkün her şey. Ama tekamülün en azından bir farkında ol yani. Tekamül diye bir şey varlığının ve burada bulunma amacının da tekamül olduğunu anlayacak kadar yani birazcık lütfen. 2 demiş, anda yaşamak. Kısa kısa bunlar zaten. Farkındalık ve anda yaşamak. Yani şu an nerede oturuyorum? Ne kokluyorum? Ne görüyorum? Ne yapıyorum? Neremde ne var? Neremde ne yok? Gibisinden. Aşk. Aşk demişiz. Samadhi demişiz. Yani birlik bilincinde olma hali. Yani tabii o bilince yükselemezsiniz de. Ama yani böyle bir şeyin de var olduğunu bilin. Üçüncü aşk demişiz. Dördüncü sevgi demişiz. Koşulsuz. Sevgi nasıl olmalı? Koşulsuz ve her şeye karşı. Bitti. Her şeye karşı sevgi duyacaksın. Sömürgenlere, canavarlara, manyaklara, psikopatlara, herkese, çünkü onların da doğası o, gelebildikleri yer orası. Yani içerideki her gibi düşün, içerideki psikopatları ben artık ne yapıyorum? Affettim. Onları suçlamıyorum. Çünkü o rolü oynuyorlar onlar da. Onlara tabii bir şeyler verebilmek isterdim ama almıyorlar. Yapacak bir şey yok. Zorla olmaz. Şiddetsizlik, düşünsel, karşılıksız, duygusal. Nerede öyle bir şey? Bak düşünsel, ha şöyle göstereyim yani. Düşünsel, karşılıksız, duygusal. Tamam. Ve veganize demişim. Yani şu canları yemeyelim ya. Yani, ama işte. Düşünsel, karşılıksız. Yani tamamen zararsız bir yaratık olacaksın. Ve tutku. Ne demiş? Her eylem için şart. Bütün eylemlerini verimli olması için tutkulu yapman gerekiyor. Yani benim bugün yaptıklarımda tutku oranı çok düşüktü. Neden olduğunu bilmiyorum. İşte yeni bir başlangıç olduğu için olduğunu kabul ediyorum. Çünkü bayağı bir rutinimin dışına çıktım.
7. Karma. Yani karma ortada zaten. Bununla ilgili bir şey söylemeye gerek yok. 8. Esneklik. Bedensel, zihinsel, ruhsal, duygusal. Sarkaç kanununa, Sarkuş kanunu bir nevi. Yani o Hermes'in 7 kanunu var ya. Hermes kanunu. Onları neyin neye denk geldiğini anlatıyorum bir yandan da. <clears throat> Açıklamış oluyorum. Yani bedensel esneklik, yoga asanaları ve diğer üst tekniklerle sağlanabilir yavaş yavaş. Zihinsel esneklik de aynı şekilde. Yani tüm bunlar için yogayı zaten herkese öneriyorum. Ayurveda, sağlık bilgisi yani. Hastalık değil. Esneklik, ruhsal. Ruhsal boyutta da tabii esneklik önemli. O daha derin bir konu, onu da girmeyeceğim. 9. Odaklanma. Az önceki canlı yayında, canlı yayında yaptığım gibi odaklanma çok önemli. 15 dakika oldu. Ben bunları böleyim ya. Çünkü işlemesi çok uzun sürüyor. Yani delirir, bilgisayar delirir. Hemen şimdi burada kapatıyorum. Bedensel, zihinsel, ruhsal, sarkaç kanunu bir nevi demişiz. Tamam, odaklanmadan devam ediyoruz. 9 numaradan bir dahaki sefere.
Sevgiyle.